Artı 22'yi abiniz cebinize koydu yani gördüğünüz gibi. Ben bugün var ya 400 olmadan bu yayın kapanmaz kanka. Bana artık Sama diyeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Antrenman sonu kaç dakika kardiyo yapıyorsun? Hacı abi bu ara 20 dakika yapıyorum. Bir de dışarıda bir 8-10 bin adım atıyorum. Öyle bitiyor. O yürüyüşler ama benim depresyon yürüyüşü biliyor musun? LoL'lerin sonuna evden dışarıya çıkıp yürüyüş yapmazsam kanka darlanıyorum. Baba hamburger yemeyi özlüyor musun? Söyle. Yok kanka, canım çekince yiyorum yani. Canım çekince yiyorum kanka. Ben şu an kilo alma dönemindeyim. Artık Z Jungle geldi. 2-3 tane win aldık ya. Kilo kaç uğrum? Kilo 103 uğrum. 104 pardon. Alamıyorum ama kilo. 110 olamıyorum yani. 110 olmaya çalışıyorum ama çok zorlu geçiyor periyot arkadaşlar. Ayda 1-2 kiloyla bu işler olmaz yani maalesef ki. Ne eski Gragas Punky de iyiydi. Punky kim oğlum? Diyet listen nasıl? Kanka sabah 6 tane yumurta yiyorum. 100 gram karbonhidratla, sonra akşam 200 gram pirinç, 300 gram tavuk, sonra bir daha 200 gram pirinç, 300 gram tavuk, sonra protein tozu yatıyorum. Ha, Anki'ye ne oldu? Allah hiç ondan görüşemiyoruz bu araya. Kennen miyiz ya kanka? Ne diyorsunuz? Gnar mıyız, Kennen miyiz kanka? Protein tozu izole kanka. <laughs> İzole kullanıyorum kanka, yarışma sürecindeyim de. Fena K'Sante oynayasım geldi ya. Ne diyorsunuz? Bir anda geldi biliyor musun K'Santem? K'Santem bir anda geldi. Böyle K'Sante gibi sakal mı bıraksam kanka ya? Beyin ya yedik, K'Sante aldığımıza pişman olduğumuz bir senaryo. GG. Fena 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 bir oyun ya bu LoL. Kanser oldur şimdi. Kanser oldur gaming. Hazır mısınız? Ha, Aftershock değil mi? Doğru diyorsun. Ha, doğru diyorsun birader. Hadi bakalım. Akar akar bu arada, net akar. Grasp'ı vuramayacağız kanka zaten. K'Sante de kör alınır bu arada kanka. İzle bak. Weak side nasıl oynanır? Bak weak side nedir? Weak side'da ne yapılır? Weak side oynarken nelere dikkat edilmelidir? İyi izleyin yani. Abi dün yanına gelecektim foto çekilmek için, niye ters baktın? Hatırlamıyorum ki kanka. Kanka ben ne Adonis Madonisi yok abi, ben böyle 110-120 kilo böyle. Ben o kanka. Oh, suyumu da içtim. Gardiyan kurt. Çünkü flex felaket babak Stans'ın yayındaki. <laughs> Çok gizli bir flex attık bir anda ya. Efsaneydi yani. O kadroyla kazanıyorduk ama yanlışlıkla biliyor musun? David Late klasmanı falan bende olmaz kanko, banko olmaz olmaz. Ben öyle bir şey yok yani. Ben yani öyle olsam Yine olmaz. Benden o çıkmaz yani kanka. Genetik ben çarın yani default STR 90 zaten kanka. Anladın mı? O Zargana'dan gelmemiş adam o vücudu yapamaz kanka. Aynen öyle bak. Elwind'de olur o. Sende olur o banko. Bende olmaz kanka o. Ya kanka bel genetiği menetiği banko. Skinsiz Vayne'in yarattığı sıkıntı şu andan terletmeye başladı bu arada. Hızlı sağ sol tıklayayım da adam oynamayı biliyorum zannetsin. Çerez mastı. Ben dedim ama olur dedim size. Dedim mi demedim mi? Olur kanka. Ya bunun şuna nasıl bayacak bizi ya. Ben dedim abi olunur çünkü kanka. Kanka West'te zaten hemen hemen aynı zaten ki. Bence early elolar. Ben olacağını zaten söyledim. Benden taşak geçti bizimkiler. Bok olur abi. Şey olamaz abi. Şu an duracağız. Farm falan alamayacağız set. Okay. Ve biraz hiç yoktan biraz XP'yi almak istiyorum. Bunu da yiyeceğim mi? Bekleyeceğiz setim. Weak side şekli. Böyle ya. Yapacak bir şey yok yani. Otomu içmek istemiyorum da. Dive yiyebilir miyiz? Yemeyiz ya. W mu açsaydık acaba? Guys. Dilenci gaming chatim. Çok kötü oldu. Abartıyor şu an o Vayne. Benim bence ona bir tane daha şu an vuruyor olması lazım. Bak bak bak, minyonun hareketlere bak. Güzel, onu aldık. Bu ne yapıyor lan? Bu kim? Of, çok güzel kullandım. Çalıyı muazzam kullandı. Panky! Vay, adam bile VP yazıyor kanka. Oynadık. Flash da çok clean'di. Şeyi de çok clean'di. Botu alabilirsem var ya bu lane'de biz bayağı rahatlarız. Bayağı rahatlarız. Try one more. Ben bu wave'i var ya bir pushlarsam. Hayır hayır ya. Okey, ninja tabimi de aldım. Geliyorum kanka, geliyorum geliyorum. Harbi geliyorum yani. Oyna.
Allah kilo almak istememiştim brom da. Bari sana şunlar için yardım edeyim. Ninja tabiiz ya, değil mi? Şu an o Zinza Vayne'e bayağı uyuz olmuştur diye düşünüyorum. Aha, içinden geçti. Hiçbir şey olmaz. Öldük. Ölmem ölmem. Okey, ultisini aldık. Ben de altı olabilsem ya. Aha. Öldü öldü. Öldü öldü. Biliyorum da ne yapacağız ki biz sanki ona. Şimdi geldiğinde onun ultisi olmayacak chatim. Bu aralığı güzel kullanmamız lazım. Sheen'im de var ama şu an ben şunu yap. Kuleye öleceğim bu arada. Yoksa wave falan da girmeyecekti. Bayağı dert olacaktı chatim. Hiç yoktan wave'i soktuk. Aslında buraya da yürüyebilirdim ama korktum Vayne'den. O yüzden dedim gideyim kuleye öleyim. Hiç yoktan minyonlar biraz girsin. Gene teleportumu tutmuş olacağım şimdi mesela. Bas artık lanterne. Baby hala kalsın teleportumuz. Kanka anlamıyorum ki goldlar. Kanka ama işte bak ya abi her şeyi yeme ama kanka.
Ally has been slain. Rampage.
Her şeyi yeme abi ben sana teleport atıyorken, anlıyor musun? Ben oraya teleport atma şerefinde bulunmuşum. Bizim bunun çocuğunun hareketlere bak kanka ya. Bir 500 daha mı geldi, ona göre ekranı açacağım kanka. <clears throat> Bir 500 daha geldiyse o donate yeri açılır bu arada. Cap 1K. Koyuyorum la kaka. <laughs> 1K'ya gece konseri yapıyoruz kanka biz. Bence şu an abi momentum kaybetmeme namına artık bırak kanka. Yine klasik bir Vayne top'ın göt oluşunu mu izliyoruz babanın kısantesi tarafından? Vayne ve Irelia oyuncularına arkadaşlar hiçbir şey yapmazsanız adamlar kendi kendine gelip ölüyor zaten. Bu benim bir tezim yani. Yemin ediyorum. Abi öncelikle selamünaleyküm. Ben senin seneler önce görmüştüm. Şu anki yani muhteşem olmuş. Senden bir konuda fikir alabilir miyim? Ben şu an 99 kiloyum. Aşırı rahatsız etmeye başladı. Bir hafta önce spora başladım ama kilo vermekte sorun yaşıyorum. Henüz 2 kilo verebildim. Kanka çok iyi iki şey.
2 kilo vermişsin yani sıkıntı yok kanka, hemen baymana gerek yok. Yani bu işteki en önemli şey hızlı baymaman. 2 ver. Ne var yani, hiç vermemekten daha iyidir. Yavaş olsun. Şey olsun. Önemli olan sürece senin alışabilmen yani kanka. Panky'yi diyetisyen mi sanıyor kanka? Diyetisyenlere taş çıkartırız biz moruk. Diyetin bir psikoloji işi olduğunu ben sizlere çoğu kez söyledim. Kibrit kutusu kadar peynir ye, domates ye demeyiz. Biz daha işin derinini, analizini yaparız kanka. Anladın mı? Ben hiçbir diyetisyenden alamayacağınız bilgileri benden alabilirsiniz. Çok samimi söylüyorum kanka. Bunun ultisi var mı la? Abo. O adamı bugladım la. Lol, adam sanki duvardan geçmiş gibi oldu ha. Kanka bak, bu işte kendini baymayacaksın. Spora da gideceksin. Ama öyle bir anda kendine ben bir anda 30 kilo vereceğim tribi değil kanka. Ya ben abi ayda 2 kilo vereceğim diyerek başla misal. Ben abi ayda 10 kere spora gideceğim. Mesela ayda 2'yi verdin, ayda 10 kere spora gittin. Sonra arttır. Hani bir anda şimdi beni düşün, ben böyle geliyorum direkt. Ya ben bir 80 kilo vereyim ya. Ya böyle girersen ben bu işe ben gözün korkar. Ve tamamen diyete de katlanabilmenin tek olayı kanka, kafandan abi kendini tutacağım, beynine söz geçireceksin. Ya yemek yemeyince kimseye bir şey olmuyor yani arkadaşlar. Ya kimse bir öğün yemek yedi diye ölmeyecek yani, hiçbir şey olmayacak. Ya bunları unutmayın. Ya diyet mideyle değil beyinle yapılır. Bir K daha. Sen kendini nasıl motive ettin? Ne kadar sürede kaç kilo verdin abi? Abim ben valla bir iki senede bir 40 kilo verdim. Sonra bir iki senede daha 40 kilo. Bir buçuk senede daha 40 kilo verdim. Bu sıralar daha alıyorum yani. Ya abi bir şeye böyle bir kendini değiştirmek istiyorsan ya bu işin bir motivesi falan. Ben nasıl motive oldum ben hatırlamıyorum bile kanka. Ben neyin kafasını <laughs> yaşadım ben hatırlamıyorum ya. Sana yani cidden böyle diyebileceğim bir şey yok. Ben şu beni motive etti falan. Yok yani. Diyemiyorum yani. Ben abi sıkıldım artık. Dedim bir de bir bakayım zayıflayalım. Zayıflayınca ne oluyor? Zayıfladık, hiçbir bok olmuyor. Hala aynı tas aynı hamam kanka. Bir anda ya yine hayat tabii böyle daha güzel kanka.
Önceden şişko ve mutsuzdum, şimdi kaslı ve mutsuzum. Ya şaka bir yana abi, her şey daha güzel oluyor. No, hemfikirim ama hayatında sırf bu olmayacak yani, bu iş olmayacak. Düzgün bir vücut böyle vücuda da gerek yok kanka. O da harbiden böyle birazcık şey imajı oluyor. Böyle kocamansın falan, hani lan bu dal bu spordan başka hiçbir yapmıyordur. Şükrü'nün tezidir bu da. Ben diyorum Şükrü, Şükrü ben böyle olacağım falan filan. Ya diyor oğlum diyor. Öyle olmanın mesela diyor şu an diyor iyisin diyor. Öyle öküz gibi oldun mu mesela şey imajı oluyor. Hani bu adam hiçbir yapmıyordur moruk. Çünkü harbiden böyle kocaman olmak için harbi hayatı kapatman lazım. Ama böyle hafif kaslı, böyle hafif fit duran bir adam daha gizemli oluyor kanka. Çünkü ulan bu adam boksör mü? Bu adam tenisçi mi? Başka bir spor mu yapıyor? Daha böyle gizem ama <gasps> böyle oldun mu kanka o zaman da şey oluyor. Ya buna bakayım başka bir bildiği yok. Bırak takılsın. Anladım, bu sadece tavuk pilav yer. Bununla muhabbet edilmez. Ya böyle slim fit güzel. Devam yani. Bu adam porno starı mı? <laughs> Ya. Çok doğru söylüyorsun. Ya kanka şöyle chill. Ya güzel böyle hafif bir omuz, hafif bir göğüs. Böyle minikten kollar okey. Göbeğin yok. Yeter, çok güzel. Çünkü bu hayatta çok daha fazla önemli şeyler var yani. Paradır, maradır bunlar. Yani çok spordan, motordan, kollarının kocaman olmasından daha önemli yani. Abi sen boksör müsün hikayesi. Abi sen ağır siklet boksör müsün? Hepiniz öldünüz değil mi bir anda orada? Ya sana işte kripto efsanesi vereceğim tavsiyeler bunlar kanka. Kendini korkutma. Hiçbir şey bir anda olmuyor. Bunu unutma. Sadece abi emek verip kafanı kontrol etmen lazım. Ve sana şöyle söyleyeyim, bir diyete sadık kalmak, kendini o kontrol etmek. Çünkü yemek yemek de bir dopamin abi. Yemeğe hayır diyebilmek de bazı şeylerini geliştiriyor kanka. Hani sırf böyle vücudun gelişmiyor, daha böyle mindset'in de değişiyor diyebilirim. Sevdiğim şeye hayır diyorsun yani, sonuçta kendini tutuyorsun. Orada da belli bir irade inşa ettiğin oluyor kanka. Sırf böyle diyet yaptım, kilo verdim olmuyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Sana en güzel altın tavsiye budur kanka. Alfonso ben hala o kafadayım kanka. Ben hala öyle kocaman olacağım kanka. <laughs> Ben size söylüyorum kanka, ben malım, siz bana bakmayın yani.
Siz bana bakmayın ama ben size mantıklı olanı söylüyorum kanka. Ben olacağım, ben öyle lan bu lavukla spordan başka hiçbir şey yapmıyordur koyduğum öküzü stiline ben gireceğim kanka, sen rahat ol yani. Bir kere yapacağım onu, bak onu da bir şey yapalım. Tavuk pilavcıdır bu lavuk. Tavuk pilavdan başka bir şey, ses böyle steroidden böyle ha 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 falan olacağım yani. Ne dedi o? Uğur, eski Uğur geri gelecek ama 2,5 milyon dolar kabul müsün kanka, sen salak mısın? Ben 200 kilo bile olurum 2,5 milyon dolara. Boş konuşma yani. 2,5 milyon dolar nasıl bir para kanka, senin haberin var mı? Ya ben bu 2,5 milyon dolara kanka yani 200 kilo olurum. Hiç sıkıntı Mesela kaslı bir vücuttansa 2,5 milyon doları tercih etmeyen adam maldır direkt. Kim kası kanka. Anladın mı? Six pack'e herkes hayır diyebilir ama 6 tane arabaya herkes hayır diyemez çetim. Konunun arabayla bir ilgisi yok. Ama bir daha şansın yok, öyle devam mezara kadar. Tamam kanka, sıkıntı ya o da çok şey ya. Hani sonsuza dek öyle olmak da ayrı bir bayık yani. O da ayrı bir bayık bu arada. Ya 2,5 milyon, tamam kanka, siz boş konuşmaya başladınız. Ha başka? Ben bu arada bir şey serisi yapacağım. Böyle taşak geçiyorum zannetmeyin de. Şu an diyorum ya 104 kiloyum. 115'lere 110'lara çıkacağım ben şimdi. Sonra o kiloyu YouTube'da vereceğim kanka. Her hafta her hafta size anlata anlata vereceğim. O zaman benimle birlikte atlayın trene, size de bir kilo verdirttireyim. İsteyen varsa tabii, yoksa takıl kanka kafana göre. Göreceksiniz. Başlıyorum yani ona. Eylül'de başlayacağım kanka o seriye. Çok iyi olacaksınız yani. Vay be abi dediğini yaptın diyeceksiniz. Kanka kilo almayı öğretemez misin? Kanka onu işte bilmiyorum ya. Kilo alması da zor kanka. <clears throat> Kilo vermenin daha böyle ikisi de çok ayrı kafa işte ya. Kilo alma da mesela mental işi. Yemek istemiyorsun. Yapmak istemediğin bir şeyi zorla yapman lazım. O da mesela kafayı geliştiren bir şey. Zorluyorsun kendini. Evet, bir şeyler için bir şeyler feda ediyorsun.
Bir de kilo vermede manipülasyonlar daha fazla kanka. Almaya göre. Yalandan şeyi de kaçırdık. Ya mesela diyette abi şey yaparsın. Ben de söyleyeyim. Karnın açken su içersin, soda içersin, çay içersin. Hani biraz daha böyle mideyi manipüle edip doldurabilirsin. Daha dayanılabilir olur ama iştah açma falan
Has been slain.
bunlar bir tık daha zor yani arkadaşlar bence.
Godlike.
<laughs>
An enemy has been slain.
Burada mı lan bu?
Shut down.
Değilmiş.
Legendary.
Legendary Kai'Sa'mız koşup öldü ha. Biz bu oyunu niye kazanıyormuşuz gibi oluyordu da kaybettik. Kilo almak daha zor çünkü az yiyip kilo verebilirsin ama kanka ikisi de zor abi. Diğerinde de alacaksın, yiyeceksin yani. Alamıyor musun? Daha fazla yiyeceksin. Turkish Cafe. Kilo almak daha zor çünkü az yiyip kilo verebilirsin ama az yiyip kilo alamazsın. Daha çok yiyeceksin işte kanka. Daha çok. Daha mesela yedin mi? Almadın mı? Onun da bir üstü. Yedin olmadı mı? Onun da bir üstü. Yiyemiyorsun işte kanka, yiyeceksin işte. Mide almıyor diye bir şey yok. Alan alıyor. Adamlar kusa kusa yiyor kanka. Nefret ede ede yavaş yavaş. 45 dakikada yemek yiyen arkadaşlarım vardı benim. Kanka kusacaksın, yiyeceksin yani, yapacak bir şey yok.
Ally has been slain. Has been slain.
Ya nasıl öldüm lan koyayım?
An enemy has been slain.
Kanka bir şey ya, bu kartuş kanka hayırdır ya? Script mi bu çocuk?
Slain. Double kill.
Ne var kazandık da. Ya bir şey alamayacağız, bari Drake'leri falan toplayalım. Kartuş yani ne Q'lar atıyor öyle ya. Bakın diyette sorun olmuyor da şu spor eğitim işi beni çok zorluyor. Şu cidden yok. Saniye demir kalp patlamış şekilde kanepe yüzüm daha kıpırdayasım gelmiyor. Eve düzen kurmak lazım.
Has destroyed a turret.
Öyle kanka Brubaker. Bence de öyle. Yani o şeyde ben de katılıyorum sana açıkçası. Ama mesela yine yapılır kanka. Atıyorum sen kendimden örnek vereyim. Ben mesela şu anda hayatımda sporu böyle bir yere getirdim. Normal böyle zorlu bir işte de çalışsam, hani daha böyle ofise gitmeli veya daha başka zor bir işte, gene kendime zaman yaratırım. Ama öncesinde mesela yaratmak çok imkansız geliyordu. Aslında baktığın zaman bir saat falan yakın bir salonun olsa gene aslında yapılacak şeyler bunlar.
Çok şey değil yani. Kod atacaklar, dikkat et. Mitol yaptım ya. Aa, yapmamışım la. Mitol yapmamak çok sıkıntı. Abi bizim Neş falan yapmamız lazım ya. O kodu fixlediler. Kardeş ben senin dediğin hiçbir şeye inanmam kanka ya. Ya bu arada mesela Brubaker illa böyle gidip bir ağırlığı kaldırayım falan. Herhangi bir şey yapmak da bence okey gibi kanka ya. Böyle düzeltmişler. Harbi mi? Şaşırttın beni Riot. Riot'tan beklenmeyecek hamleler deriz mesela. Ya gitme koyduğumun sporuna. Hayat bu spor değil yani kanka bu arada. Bu yapılmaz ya. Geldim kanka, oyna. Tamam. Var mı hook? Yok. Falan. Güzel. Hak Q'yu koydum lan onu oradan. Brom.
Has been slain. Ally has been slain.
Hadi be helal. Baron.
Kill.
Baron baron. Gel gel, ben tanklarım bu baronu sabaha kadar. Kaysa ölme de kanka. Oğlum alabileceğiz mi lan biz bu baronu kaldı? Var ya benim aslında şuraya Locket falan şey. Abi damage'ı kim atıyor ben onu kestiremiyorum. Kartuş mu vuruyor artık, kim vuruyor? Vay mamam iyiyim koçum, sağ ol, sen nasılsın? Kartuş zinza damage atmıyor da. Ya kartuş atıyor herhalde bütün damage'ı bu arada. Bizim Kaysa güçlü oyun, çok komedi bir oyun dönüyor yani. Lan keşke bassaydım be kanka. Burada. Güzel. Kuşla kanka. Kanka eskiden daha mutluymuşsun. Kanka normal yani, daha gençsin, daha az şey istiyorsun. Yaş geçiyor, normal yani böyle şeyler.
Has been slain.
Yaş geçtikçe daha daha fazla düşünmeye başlıyorsun abi otomatik. Eski dediğin 2020'de ben şu an 28 yaşındayım. 4 sene olunca 24 ile 28 arasında bayağı fark oluyor bu arada. Normal değil mi yani sence de? Herhangi bir böyle yayıncılara baktığın zaman bile yani bu çoğunda gözlemlenen şeyler. Oh be, ulan şaka maka yayına iki tane winle başladık ha. Hana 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 hana. Ya kral iyi yayınlar, aleykümselam, sohbet muhabbet derken iki tane win zede veririz mesela. Baba bir 21 daha koydu kanka. 21'i daha koyduk yani. Babas ya mık saçlar 280 kim hayatı dedin de mi başladın yoksa bir şey mi oldu tetik? Kanka oldu işte bir şeyler ya. Harman. Bir şeye bakalım ya. YYMB V15'e bakalım. Ananı s**eyim. Dur dur, Atakan'ı yakalayacağız bu yayın 465. Hep diyorlardı banko, ben her zaman büyüktüm kanka. Ben mesela okulu da ondan sevmezdim kanka. Ben okula bir sene geç başladım şu kulağım yüzünden. Tamam mı? Sonra bir de lise 1'de bir kaldım. Hiç bir daha okulu aşırı büyüktüm kanka yani. Hem böyle şey kütle olarak da büyüğüm. Sakallar da hafif. Benim e-okul fotoğrafı vardı ya işte oğlum. Orta böyle 8. sınıfta o fotoğraf diyorum mesela, kimse inanmıyor chatten. Sakal var. Bin has. Ondan ben hiç okulu sevmezdim kanka ya.